Hepinize Film ve Dizi Arşivi izleyicileri. Bugün sizlere az bilinen ve fazlasıyla başarılı on film önereceğim. Videoya başlamadan önce hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, unutmayın. İyi seyirler. İlk filmimiz Yaşamak İçin. Uruguaylı bir rugby takımının oyuncuları bulunan uçak En dağlarına çakılır. Bu çarpışma esnasında yolcuların bir kısmı ölür ama çoğunluğu da sağ olarak kurtulur. sekiz gün boyunca uçağın enkazında oturup kurtarılmayı beklerler. Ancak yardım bir türlü gelmez. O arada radyodan da arama çabalarının sonuç vermemesi ve çok soğuk ortamda bu kadar zaman yaşamalarının artık söz konusu olamayacağı üzerine arama çalışmalarına son verildiğini duyarlar. Sıfırın altındaki soğuk bir ortamda on hafta boyunca hayatta kalma çabaları inanılmaz boyutlara ulaşır ve sonunda gençlerden üçü yardım bulmak amacıyla yola çıkarlar. İkinci filmimiz Murder in the First. beş dolar çaldığı için en azılı mahkumların kapatıldığı meşhur Alcatraz hapishanesine gönderilen Henry. Buradan kaçmaya çalışırken yakalanır ve hücreye kapatılır. Karanlık ve soğuk bu hücrede, üç yıl acımasız gardiyan Milton işkencesine maruz kaldıktan sonra çıktığında bir caniye dönüşen Henry. Şimdi ise, bir mahkumu öldürmek suçundan birinci derece cinayette yargılanmaktadır. Üçüncü film Dünyada Bir Gece. Beş şehirde, beş farklı taksi şoförü. Müşterileriyle ilginç bir yolculuğa çıkacaklardır. Dördüncü film Sıkıysa Yakala. Sıkıysa Yakala, bir ajan ile bir suçlunun arasındaki kedi fare oyununu konu ediyor. F B I ajanları hiç şüphe yok ki kendilerine çok fazla güvenmektedirler. Ancak bu kez karşılarındaki, onlar için bile pek de kolay bir lokma olmayacaktır. Henüz yirmili yaşlarında, çocuk yaşta bir adam onlarca ülke gezerek, bazen pilot, bazen doktor, bazen savcı mesleklerine bürünerek F B I peşinden koşturmaktadır. Bu ya bir kedi fare oyunudur ya da sadece farenin oyunudur. Beşinci filmimiz Ben Kimim? Genç bir bilgisayar dehası olan Benjamin. Sadece Almanya'da değil dünya çapında tanınan biri olmak istemektedir. Yeraltı bir hacker grubu, Benjamin'i aralarına katılmaya çağırınca.
Benjamin bu tehlikeli teklifi kabul eder ancak bu tehlikeli oyunlarda başına geleceklerden habersizdir. Yedinci filmimiz Wonder. Owen Pullman yaşıtı diğer çocuklardan biraz farklıdır. Çünkü yüzünde ciddi bir deformasyon vardır. O diğer çocuklarla sıradan bir okula giderek, sıradan bir çocuk olduğunu kanıtlamaya çalışır. Çünkü esas güzellik derinin altında, içeride saklıdır. Sekizinci filmimiz yüz yirmi yedi Saat. Yaşanmış gerçek, iç burkan bir olaya dayanan yüz yirmi yedi Saat.
Still has not heard from you. Will you just call her, please?
Genç dağcı Aaron kimseye haber vermeden çıktığı yolculuğunda Utah yakınlarında, Moab bölgesinde büyük bir kaya parçasının arasına sıkışır. Beş gün boyunca hayatta kalmak için elinden geleni yapan Aaron'u oradan kurtaracak kimse yoktur. Tek çaresi yine kendisidir. Dokuzuncu film Majestic. Sene bin dokuz yüz elli bir Amerika ülke, kendi fikrinden olmayanları aşağılayarak sindirmeye çalışmaktadır. Henüz hayatının ilk safhalarındaki bir Hollywood film yazarı da komünist olmakla suçlanmakta ve karalanmaktadır. Bir gün geçirdiği bir trafik kazasını sonrasında önce bilincini, sonra da hafızasını kaybeder. Ardından kendini kimliksel olarak tamamen yenilenmiş ve başka birinin kimliğini üstlenmiş bir şekilde küçük bir Amerikan banliyösünde bulur. Başladığı yeni hayatından kendi bile tümüyle habersizdir.